Selam arkadaşlar, Harf Math'a hoş geldiniz. Ben Arif Hocanız. Bugün sizlerle birlikte tam kare olmayan ifadelerin hangi ardışık doğal sayı arasında olduğunu bulmayı öğreneceğiz. Hazırsanız zaman kaybetmeden dersimize geçelim. Evet arkadaşlar, bakalım bu tam kare olmayan kareköklü ifadeler hangi ardışık doğal sayı arasında? Öncelikle bir önceki dersimizde biliyorsunuz ki tam kareli ifadeleri biz kökten dışarı çıkarmayı öğrendik. Şimdi ise tam kare olmayan ifadelerin hangi iki ardışık doğal sayı arasında olduğunu bulmayı öğreneceğiz. Hemen gelelim. Bize ne diyor? Diyor ki tam kare olmayan kareköklü sayıların hangi ardışık iki doğal sayı arasında olduğunu karekökün içindeki sayıdan önceki ve sonraki tam kare sayı belirlenerek bulunur demiş. Ve demiş ki bu kareköklü sayının hangi doğal sayıya daha yakın olduğu bulunabilir demiş. Şimdi bilmemiz gereken şey şu. Ne yapıyoruz? Hemen gelelim örnek üzerinde görelim. Şimdi bir tane tam kareli olmayan bir ifade belirleyelim. Mesela kök yüz elli arkadaşlar. Kök yüz elli. Şimdi belirledim. Bu tam kareli bir ifade mi? Hayır, değil. Şimdi ne yapacağım? yüz ellinin kök yüz ellinin solunda, yani ondan küçük, kök yüz elliden küçük en büyük tam kareli ifadeyi bulacağım. Solundaki en yakın tam kareli ifade nedir arkadaşlar? Kök yüz kırk dörttür, değil mi? on ikinin karesidir. Devam ediyorum. Kök yüz elliden büyük en küçük tam kareli ifadeyi bulacağım. Yani sağındaki aslında tam kareyi bulacağım. O da kök yüz altmış dokuzdur. Şimdi siz kök yüz kırk dördün ne olduğunu, on iki olduğunu biliyorsunuz. Aynı şekilde kök yüz altmış dokuzun da on üç olduğunu biliyorsunuz. O halde diyorsunuz ki bu kök yüz elli ifadesi on iki ile on üç arasındadır. Bu kadar basit. Hemen bunu daha iyi anlamak için şöyle yapıyoruz. Şöyle sildim sevgili arkadaşlar. Şimdi şöyle biraz daha toparlayayım. Şimdi bir tane sayı doğrusu yapalım. Şimdi sayı doğrusumuzu çizelim. Şöyle çizdim. Hemen burası sıfır olsun. Burası bir, burası iki, burası üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bu sonsuza kadar yapılabilir tabii ki de. Şimdi bu sayı doğrusu değil mi? Gelin birlikte köklü sayı doğrusunu da yapalım. Köklü sayı doğrusu ne demek? Onu da görmüş olalım. sıfır ne demek? Kök sıfır demek. bir ne demek? Kök bir demek. Geldim. iki ne demek? Kök dört. üç ne demek? Kök dokuz. dört ne demek? Kök on altı. beş ne demek? Kök yirmi beş. altı ne demek? Kök otuz altı. yedi ne demek? Kök kırk dokuz. sekiz demek, sekiz ne demek? Kök altmış dört. dokuz kök seksen bir. on kök yüz demek. Tabii ki de bu sonsuza kadar gidiyor. Şimdi kırmızı ile belirlediğim biliyorsunuz ki sayı doğrusu. Mor ile belirlediğim ise köklü sayı doğrusudur. Şimdi bunu daha iyi anlamak için görsel olarak bunu her soruda çözdüğünüzde bunu anımsayabilirsiniz. Hayal edin. Mesela bir tane ne belirleyelim? Kök kırk olsun mesela arkadaşlar.
Kök kırk ifadesi hangi ardışık doğal sayı arasındadır? Hemen gelelim. Bak burası otuz altı, burası kırk dokuz. E bunun arasında değil mi? Yani burada. Burada bir değer. Yani neymiş? Tam buralarda bir yerdeymiş. O halde altı ile yedi arasında değil mi? Evet, altı ile yedi arasında. Gelin bunu hemen biz de ispatlayalım. Peki nasıl? Kök kırk solundaki ondan küçük, yani o sayıdan küçük en büyük tam kareli ifade. Geldim. Kök nedir? otuz altıdır. Geldim. kırkın sağında bulunan ondan büyük, yani o sayıdan büyük en küçük tam kareli ifade. O da nedir? Kök kırk dokuzdur. Yani sağındaki ve solundaki en yakın tam kareli ifadeleri buluyorum. Amaç bu. Geldim. Kök otuz altı ne demek arkadaşlar? altı demek. Kök kırk dokuz ne demek? yedi demek. O halde bu nedir? altı ile yedi arasındadır. Gerçekten de biz daha yeni ne yaptık? altı ile yedi arasında olduğunu bulduk. Şimdi bir de bizim neyimiz var? Hangi tam sayıya daha yakın? Bakalım. Şimdi buradaki mantık şu. Farklara bakacağız. otuz altı ile kırk arasında ne kadar fark var? dört. kırk ile kırk dokuz arasında ne kadar fark var? dokuz. Hangisine daha yakın? Farkı dört olana daha yakın. O halde biz ne diyoruz? altıya daha yakındır diyoruz. Temel mantık da böyle. Şimdi sorular çözelim, daha da pekiştirelim. Şimdi geldim birinci soruya arkadaşlar. Birinci sorumuzda mavi kutu içinde verilen sayıdan bir önceki ve bir sonraki tam kare doğal sayıları yazınız demiş. Tam kare doğal sayıları yazacağım sadece. Geldim. yetmiş ikiden önce ne var? altmış dört var tam kare. yetmiş ikiden sonra tam kare ne var? seksen bir var. Bu kadar. Devam ediyorum. yüz elli vermiş mesela arkadaşlar. yüz elli solundaki en yakın tam kare yüz kırk dört. Sağındaki yüz altmış dokuz. Bu kadar. Geldim iki yüz on vermiş. iki yüz ondan küçük tam kareli ifade yüz doksan altı. Sağındaki en yakın tam kare iki yüz yirmi beş. Devam ediyorum. üç yüz kırk bir vermiş. Solundaki en yakın tam kareli ifade üç yüz yirmi dört. Sağındaki en yakın tam kareli ifade üç yüz altmış bir. Bunları bilmiyorsanız tekrar ediyorum. Üslü sayılarda önemli olduğunu söylemiştik. Bunları ezberlemeniz gerekiyor. Bilmeniz gerekiyor. Sizden ricam kareköklere çalışırken bunları bilmeniz gerek, gerekmekte. Şimdi geldim. ikiye geldim. İkinci soruda aşağıda verilen kareköklü ifadelerin hangi ardışık iki doğal sayı arasında olduğunu örnekteki gibi bulunuz demiş. Örneği vermiş. Şimdi geldim. Ben buradan yapmaya başlıyorum. Kök yüz seksen beş. Solundaki en yakın tam kareli ifade ne? Hemen söyleyelim. Kök, pardon arkadaşlar. Geldim. Kök yüz altmış dokuz. Sağındaki en yakın tam kareli ifade ne? Kök ne arkadaşlar? yüz doksan altı. Şimdi geldim. Buldum. Peki kök yüz altmış dokuz ne demek? Hemen yazalım. on üç demek. on üçün karesi dışarıya on üç olarak çıkar. Kök yüz doksan altı on dört demek. on dördün karesidir. on dördün karesi dışarıya on dört olarak çıkar. Şöyle pardon. on dört olarak çıkar. Demek ki neymiş arkadaşlar? on üç ile on dört arasındaymış. İşte bu kadar. Devam ediyorum.
Kök iki yüz yirmi arkadaşlar. Solundaki en yakın tam kareli ifade kök yüz doksan altıdır. Değil mi? Sağındaki en yakın tam kareli ifade kök iki yüz yirmi beştir. E siz kök yüz doksan altının ne olduğunu biliyorsunuz. on dördün karesi dışarıya on dört olarak çıkar. Kök iki yüz yirmi beş on beşin karesidir. Dışarıya on beş olarak çıkar. Yani değerlerini yaptık. Demek ki neymiş bu ifade? on dört ile on beş arasındaymış. Bu kadar. Devam ediyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar şöyle birden aksaklık olmuş aslında. Niye böyle bir duruma geldik? Şöyle gelelim. Ee, burada bir bozulma var. Şu bozulmayı hemen düzeltelim. Şöyle şunu şuraya aldım. Aldıktan sonra yakınlaştırıyorum. Evet, devam ediyorum. Kök üç yüz on arkadaşlar. Kök üç yüz on ifadesi. Sondaki en yakın tam kareli ifade kök iki yüz seksen dokuzdur. Sağındaki en yakın tam kareli ifade kök üç yüz yirmi dörttür. Kök iki yüz seksen dokuz biliyorsunuz ki on yedinin karesi dışarıya on yedi olarak çıkar. Sağındaki en yakın tam kareli ifade arkadaşlar kök pardon kök üç yüz yirmi dörttür. O da on sekizdir arkadaşlar. Zaten bir tanesini buldunuz ya. Bir tanesini bulduysanız ardışık dediği için diğerini de çok rahatlıkla bulabiliyoruz. Bu on yedi ise bu da on sekizdir. Yani on yedi ile on sekiz arasındadır diyoruz. Devam ediyorum. Kök doksan sekiz arkadaşlar. Solundaki en yakın tam kareli ifade kök seksen birdir. Sağındaki en yakın tam kareli ifade kök yüzdür arkadaşlar. Kök seksen bir dokuz demek. E bu da on demek. Bak direkt bulabiliyorum. Ya da kök yüzün zaten on olduğunu biliyorsunuz. O halde dokuz ile on arasındadır diyorum. Geldim üçe arkadaşlar. Hangisine daha yakın olduğunu bulacağız. Hemen A'dan başlıyorum. Şimdi A'da arkadaşlar şöyle yeşilimi alayım. Kök üç yüz. Solundaki en yakın tam, tam kareli ifade kök iki yüz seksen dokuz. Sağındaki en yakın tam kareli ifade kök üç yüz yirmi dört. Şimdi kök iki yüz seksen dokuz ile kök üç yüz yirmi dört arasında. Yani kök iki yüz seksen dokuz on yedi demek arkadaşlar. Kök üç yüz yirmi dört arkadaşlar ne demek? on sekiz demek. Neymiş? on yedi ile on sekiz arasındaymış. Bize diyor ki hangisine daha yakın? E bulalım. Şimdi farkına bakıyorduk değil mi? Şimdi şunların farkına bakacağız. üç yüzden iki yüz seksen dokuz çıkartın. Böyle de bulabilirsiniz. Fark on birdir arkadaşlar. Aynı şekilde buradaki fark üç yüzden üç yüz yirmi dörde yani yirmi dörttür fark. Şimdi farkı az olan değil mi? Ona daha yakın olacak. Farkındaysanız fark burada on bir yani on yediye daha yakındır. Şöyle on bir birim yazalım. on bir birim daha yakın. Hangisine daha yakın? on yediye daha yakındır arkadaşlar. Burada da yirmi dört birim. Şuraya da yirmi dört birim yazalım. on bir birim, yirmi dört birim. Hangisine daha yakın? on yediye daha yakındır arkadaşlar. Bu kadar. Geldim.
B'ye arkadaşlar. Şimdi geldim. Diyor ki iki yüz seksen solundaki en yakın tam kareli ifade. Hemen yazıyorsunuz. Kök iki yüz elli altı. Sağındaki en yakın tam kareli ifade kök iki yüz seksen dokuzdur arkadaşlar. Geldim. Kök iki yüz elli altı ne demek? on altının karesidir. Dışarıya on altı olarak çıkar. Kök iki yüz seksen dokuz on yedinin karesidir. Dışarıya on yedi olarak çıkar. Demek ki neymiş? on yedi ile on altı ile on yedi arasındaymış. O halde devam ediyorum. Farklar ne arkadaşlar? Farka bakalım. Şuradaki fark farkındaysanız dört, yirmi dört fark var. Buradaki fark ne arkadaşlar? dokuz. O halde farkları yazalım. Burası yirmi dört, burası da dokuz birim fark var. Hangisine daha yakın? Tabii ki de dokuz olana. Yani on yediye daha yakındır diyorum. Geldim dörde arkadaşlar. dörtte aşağıdaki sayı doğruyla gösterilen kareköklü ifadelerden doğru olanlara tik ile belirleyiniz demiş. Şimdi burada yorum istiyor. Yorumlarken de aslında çok iyi öğreneceğiz. Şimdi kök otuz arkadaşlar. Kök otuz dediğimiz şey beş ve altı arasındadır. Yani kök yirmi beş ile şöyle yazalım. Kök yirmi beş ile kök otuz altı arasındadır. Şimdi bunu biliyoruz. Peki hangisine daha yakın? Bura fark beş, bura fark altı. Hangisine daha yakın? beşe daha yakın değil mi? Yani beşe daha yakın olması lazımken burada kök otuzu nerede göstermiş? Burada göstermiş. Ama nerede olması lazım? Buralarda olması lazım değil mi? Yani beş buçuğun tam ortanın solunda olması lazım. E burada ne yapmış aslında? Yanlış söylemiş. Bize tik işareti atmamızı söylemiş doğru olanlara. Bu doğru değildir. Geldim B'ye. Şimdi B'de sevgili arkadaşlar kök yüz kırk zaten on bir ile on iki arasında olduğunu söylüyor. Yani sevgili arkadaşlar kök yüz yirmi bir ile kök yüz kırk dört arasındadır. Şimdi buradaki fark ne arkadaşlar? Hemen hesaplarsanız on dokuz. Buradaki fark ne? dört. Hangisine daha yakın? Kök yüz kırk dörde yani on ikiye daha yakın. O halde bunun konumu yani burası doğru mu? Evet doğru. O halde ne yapıyorum? Tik atıyorum. Geldim C'ye. C'de arkadaşlar geldiniz. Kök iki yüz solundaki en yakın tam kareli ifade tabii ki de on dört olarak söylemiş. Yani iki yüz seksen dokuz. Sağındaki en yakın ifade on beş yani iki yüz yirmi beştir arkadaşlar. Geldim farkları ne? on bir. Farkları ne? yirmi beş. Hangisine daha yakın? Tabii ki de kök iki yüz seksen dokuza yani on dörde daha yakın. Konum olarak da burayı vermiş. Doğru mu? on dörde daha yakın. Evet kesinlikle on dörde daha yakındır diyorum. Devam ediyorum D'ye. D'de arkadaşlar kök yetmişi vermiş. sekiz ile dokuz arasında. Evet yani kök altmış dört ile kök seksen bir arasında. Fark ne? altı. Fark ne? on bir. Hangisine daha yakın? Fark altı olana yani sekize daha yakın. Konum olarak burayı göstermiş. Doğru, sekize daha yakın olduğundan hemen ne yapıyorum? Tik işareti atıyorum.
Geldim beşe arkadaşlar. Aşağıda verilen soruları cevaplayınız demiş. A ve B ardışık doğal sayılar olduğuna göre A artı B kaçtır demiş. Şimdi kök doksan yedi hemen yapalım. Kök doksan yedi arkadaşlar. Kök doksan yedi dediğimiz şey ne ile ne arasında? Kök seksen bir ile kök yüz arasındadır. Değil mi? Peki solundaki en yakın tam kareli ifade kök seksen bir, sağındaki en yakın tam kareli ifade kök yüz. O halde kök seksen bir ne demek? dokuz. Geldim. Kök yüz ne demek? on. Demek ki neymiş? dokuz ile on arasındadır diyoruz. O halde A'yı dokuz, B'yi de on buluyoruz arkadaşlar. Bu nedenle bize toplamını söylemiş. O halde dokuz artı on o da eşittir on dokuz olacak cevabımız. Devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar alanı yüz elli üç santimetre kare olan bir karenin bir kenar uzunluğu santimetre cinsinden hangi doğal sayıya daha yakındır diyor. Şimdi burası önemli. Bundan sonra da çok kullanacağız bunu. Şimdi bir tane kare çizelim sevgili arkadaşlar. Bakalım benzeyecek mi? Benzedi. Şimdi bir kare. Bu karenin alanı ne? yüz elli üç santimetre kare. Doğru mu? Şöyle santimetre kare. yüz elli üç santimetre kare. Peki bir kenarı nasıl bulabilirim? Şöyle. Şimdi arkadaşlar bunun bir kenarı A, bunun da bir kenarı A mı? Karenin alanı biliyorsunuz ki A ile A'nın çarpımı, yani A kare ile bulunur. Ne eşitmiş bu A kare? Yani alan yüz elli üçe eşitmiş. O halde diyoruz ki her tarafı kök içine alalım. Şimdi kök içine aldım. O halde A kare dışarıya ne diye çıkar? A diye çıkar. E kök yüz elli üç dışarı çıkabilir mi? Çıkamaz. O halde yüz elli üçü aynen yazdım. Bunu böyle buluyorum. Tamam mı? Diğer mantıkta bak burası önemli. Böyle buldunuz. Diğer mantıkta zaten şey dersiniz. Ne ile neyin çarpımı? Onu da çarpma gördüğümüzde zaten bunu tekrar edeceğiz. A'yı ne bulduk arkadaşlar? Kök yüz elli üç. Demek ki sevgili arkadaşlar bulduğum benim kenarım neymiş? Kök yüz elli üçmüş. Burada nedir? Kök yüz elli üçtür arkadaşlar. Şimdi geldim. Bir kenarını buldum. Yani kök yüz elli üçü. Bize bir kenarının hangi ardışık iki doğal sayı arasında olduğunu söylüyor. Geldim. Kök yüz elli üçü aldım. Kök yüz elli üç. Solundaki en yakın tam kareli ifade kök yüz kırk dört. Sağındaki en yakın tam kareli ifade yüz altmış dokuz arkadaşlar. Geldim. Bu ne demek? on iki demek. Bu ne demek arkadaşlar? on üç demek. Demek ki on iki ile on üç arasındadır. Hangi doğal sayıya daha yakındır? Bakalım. Şimdi arkadaşlar burada fark ne? Şöyle yeşilimi alayım. Burada fark arkadaşlar altı üç daha dokuz. Burada fark ne? yedi dokuz daha on altı arkadaşlar. Tabii ki de dokuz olana, yani on ikiye daha yakındır diyoruz. Cevabımız on iki olmuş olacak. Geldim C'ye. İşlemin sonucu hangi ardışık doğal sayı arasındadır? Şimdi sevgili arkadaşlar kök sekiz mi? Öncelikle neyi bulmamız lazım? Kök sekizi bulmamız lazım. Şimdi on ikiyi zaten biliyoruz tam sayı. Kök sekiz ne? Kök sekiz dediğimiz şey sevgili arkadaşlar ne ile ne arasında? Kök dört ile kök dokuz arasındadır. Bu nedenle Kök, e, kök dört iki demek. Kök dokuz arkadaşlar ne demek? üç demek. Demek ki sekiz dediğim şey iki ile üç arasında mı? Şimdi bir de artı on ikimiz var. Yani on iki ile topla diyor. Gelelim toplayalım. on iki ile ikiyi topluyorum. on dört. on iki ile üçü topluyorum. on beş. Demek ki bu sayım artık on dört ile on beş arasında. Artı on iki daha ekliyorum çünkü. on dört ile on beş arasındadır diyorum. İşte cevabımız ne olacak? Hangi ardışık doğal sayı arasında? on dört ile on beş arasında. Ne yaptım? on iki ile ikiyi topladım ve on iki ile üçü topladım arkadaşlar. Burası on dört, burası on beş arkadaşlar. on dört ile on beş arasındadır demiş oldum. Geldim D'ye. Şimdi D'de arkadaşlar kök yirmi ikiyi bulacağım. Kök yirmi iki dediğim şey arkadaşlar. Devam ediyorum. Solundaki en yakın tam kareli ifade kök on altı. Sağındaki en yakın tam kareli ifade kök yirmi beştir. Şimdi hangi ardışık doğal sayı arasında olduğunu söylüyor. Şimdi geldim kök on altı biliyorsunuz ki dört demek. Kök yirmi beş beş demek. dört ile beş arasındadır. Şimdi bunu çıkarmamı söylüyor. Ne yapacağım? on birden dört çıkartacağım. on birden dört çıkartacağım ve ne yapacağım? on birden dört çıkardım. Aynı şekilde on birden beş çıkartacağım. on birden ne yapıyoruz? beş çıkartıyoruz. Sonra diyoruz ki burası on birden dört çıkarttığım için yedi. Burası on birden beş çıkardığım için altı. O halde diyoruz ki bu sayı altı ile yedi arasındadır diyoruz. Bize de hangi doğal sayı arasında olduğunu soruyor. Cevabımız altı yedi olmuş olacak. Geldim sevgili arkadaşlar dokuza. Şimdi dokuzda yani E'de dokuz artı kök on iki işlemin sonucu hangi doğal sayıya daha yakındır diyor. Bu sefer farklılık olarak yakınlığı da soruyor. Şimdi kök on iki arkadaşlar. Kök on iki biliyorsunuz ki solundaki en yakın tam kareli ifade kök dokuz, sağındaki ise kök on altıdır. Hangi doğal sayı arasındadır? Şimdi geldim. Burası üç. Burası nedir arkadaşlar? dörttür. üç ile dört arasında. Sonra devam ediyorsunuz. Diyorsunuz ki toplama var. O halde dokuz ile üçü toplayacağım. dokuz artı üç. dokuz ile dördü toplayacağım. dokuz artı dört. Buradan sevgili arkadaşlar dokuz artı üç on iki. dokuz artı dört on üç gelir. Demek ki on iki ile on üç arasındadır dedik. Şimdi bize hangisine daha yakın olduğunu soruyor. Öncelikle hemen kök yirmi ikiye şöyle bakacağım. Diyeceğim ki burası fark üç, burası fark dört. Hangisine daha yakın? Tabii ki de buna yakın değil mi? Yani kök dokuza, yani üçe daha yakın. E, üçe daha yakınsa toplamlarında da kesinlikle neye yakın olacak? üç ile toplamına, yani on ikiye daha yakın olacak. Cevabımız ne olmuş oldu? on iki olmuş oldu. Geldim F'ye arkadaşlar. F'de de farkları var. İşlemin sonucu hangi doğal sayıya daha yakındır diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar geldim kök on yediye. Şimdi kök on yedi dediğim şey solundaki en yakın tam kareli ifade kök on altı. Sağındaki en yakın tam kareli ifade ise kök yirmi beştir. Devamında kök on altı dört demek. Kök yirmi beş ise beş demektir arkadaşlar. Demek ki dört ile beş arasındadır dedik. Sonra ne yapıyoruz? on sekizden dört çıkartıyoruz. on sekiz eksi dört.
Sonra on sekizden ne yapıyoruz? beş çıkartıyoruz. on sekiz eksi beş. O halde geldim. on sekizden dört çıkardınız on dört. on sekizden beş çıkardınız on üç arkadaşlar. O halde diyorsunuz ki bu ifade on üç ile on dört arasındadır. Bunda problem yok. Peki hangisine daha yakın? Buradaki çok önemli bir püf nokta şurası. Bakın. Şimdi hangisine daha yakın? Burada fark bir. Hangi, burada fark ne? Ee, arkadaşlar e, sekiz. bir ve sekiz arkadaşlar. Hangisine? dörde daha yakın. Şimdi dörde daha yakın sevgili arkadaşlar. dörde daha yakın olduğundan on sekizden dört çıkardığınızda on sekizden dört çıkarttığınızda hangisine daha yakın olacak? Tabii ki de çıkarttığınızda yani on dörde, diğer bir tabirle on dörde daha yakın olmuş olacak. Bunu hemen bitirmeden önce şöyle bir tespit daha yapalım. Bunun böyle ayrıca bir ispatını da yapmak istiyorum. Şöyle görelim. on dörde yakın bulduk. Cevabımız on dört. Şimdi görelim. Şöyle bir çizgi çekeyim. Farkı olsun. Heh. Şöyle iyi. Şimdi devam ediyorum. Şimdi farkındaysanız dört ile beş arasındaydı. dörde daha yakın. Bunu görebiliyoruz. O halde böyle dört virgül birli bir sayı olsun. dört virgül bir. Ne yapacağım? on sekizden sevgili arkadaşlar dört virgül bir çıkartacağım. dört virgül bir ne yapacağım? Çıkartacağım. Biliyorsunuz ki hemen denkleştirme yapıyorum. Şöyle virgül sıfır attım. Şimdi çıkartalım. sıfırdan bir çıkmaz. Yandan aldım. ondan bir çıktı. dokuz. Virgül. sekizden almıştım. yediden dört çıkardım. üç. Arkadaşlar bir aşağı indi. on üç virgül dokuz. Şimdi bu on üç virgül dokuz ifadesi hangisine daha yakın? Tabii ki de on dörde daha yakın. Değil mi? O halde cevabımız ne olacak? on dört olacak. Bu da diğer bir türlü ispatımız olmuş oldu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve diğer arkadaşlarınızın da haberdar olması için like atmayı unutmayınız. Hoşça kalın.